Necip Fazıl yine otuzlarda e, İstanbul Pastanesi'nde e, prens olarak anılıyor. Çünkü kendisini işte Kısakürek Hanedanı'nda bir prens e, olduğunu savunuyor e, pastanede. Bu arada İstanbul Pastanesi, biraz ondan bahsedeyim madem. E, önce konuyu İstanbul Pastanesi'ne kendim getirdim, sonra madem öyle İstanbul Pastanesi'nden bahsedeyim dedim ama <laughs> e, gayri resmi bir edebiyat akademisi diyorlar bu arada İstanbul Pastanesi'ne. Necip Fazıl garsonla bir hesap e, tartışması yaşıyor. E, iki buçuk lira artı, hani iki buçuk lira fazla e, hesap istediğini söylüyor, e, iddia ediyor garsonun. Neyse işte bu e, tartışma uzuyor filan, en sonunda garson diyor ki ya getireyim şeye bak, e, tuttuğum deftere bak. Hesap değil pardon, borç kapatma gibi bir şey. Alacak defterine bak. Orada prensin hesabı e, diye başlık e, atıldığını görünce işte etraftakiler filan bak seni prens diye kaydetmiş deyince Necip Fazıl öyleyse al diyor, yirmi lira bahşiş veriyor. <laughs> Ve iki buçuk lira büyük para o sırada. E, bu da tam bir aslında bildiğimiz o işte Necip Fazıl personasına uygun bir hareket.
Tam.
İki buçuk lirayı tartışırken al sana yirmi lira deyip yirmi lirayı veriyor.
Bu arada bu kadar